İyi akşamlar arkadaşlar. Hocamızın maç sonu görüşleriyle başlıyoruz.
Evet, herkese merhaba öncelikli olarak. Bu milli takım arası sonrasını açıkçası ben, oyuncularım, ekibim yeni bir başlangıç olarak görüyorduk. Bunun çok çok sebepleri vardı. Çünkü transferin son günü tahta açılmış, birkaç oyuncu aramıza katılmış ve sakatlıkları ben geldiğimde de devam eden çok sayıda oyuncumuz vardı. Gerek onların iyileşmeye başlaması, yavaş yavaş aramıza katılması bu haftayla beraber. Biraz da yeni transfer ettiğimiz oyuncuların adaptasyon sorununu alıp fiziksel eksiklerini gidermesi açısından bu milli aradan sonra başlangıcı yeni bir başlangıç olarak görüyorduk. Bundan dolayı da burada alacağımız ilk iç sahada galibiyet bizim için çok değerli. Bundan dolayı en başta bugün sahada kazanma arzusu isteğini ortaya koyan, taktiksel disiplinin hiç dışına çıkmayan oyuncularımı en başta yürekten kutluyorum. Maçı kısaca gelirsek, çok istek arzuyla başladığımız bir ilk yarı. Gole kadar kaçırdığımız iki net pozisyonu var. Gerek Ali ile gerek Thiam'la. Sonrasında gol bulduk. Belki 10 dakikalık o gol sonrası bölüm biraz daha geride kaldığımız bölüm. Ama ikinci yarıya da aynı arzu istekle başlayıp penaltıya kadar da aslında Aliton'la tekrar net gol kaçırdığımız bir oyun. 2-0'dan sonra belki bizim adımıza olumsuz olabilecek bir şey. Golü çok çabuk yememiz, 5 dakika içinde golü yememiz ister istemez rakibin direncini birazcık arttırdı. Ama gene de her ne kadar tedirgin olsak da sakin kalmayı oyuncular içeride becerdi. Neticesinde de son dakikalarda Thiam'la bulduğumuz golle bu sezon 3 gol atarak kazandığımız ilk maçı oldu. Belki 3 gol attık. Kaçırdığımız net pozisyonlarda baktığımızda 4-5 tane net pozisyon kaçırdığımız bir oyun. Ama neticesinde alınan Rizespor gibi şu ana kadar belki ligin en flash ekiplerinden biri 14 puan toplamış Rizespor ekibinden 3 golle alınan net galibiyetten dolayı tekrar tekrar tebrik ediyorum oyuncularımı. Bugün bize ciddi destek veren taraftarlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Onların desteğine artarak ihtiyacımız var. Deplasmanlarda daha çok puan getirmemiz lazım. Hatay maçında da onların desteğine şimdiden ben çağrı yapıyorum. Onların desteğine çok ihtiyacımız var. Umarım bundan sonraki süreçte dediğim gibi gerek katılan arkadaşların gerekse sakat oyuncularımızın da daha iyileşerek aramıza katılmasından sonra bu başlangıcı, bunu bir başlangıç alıp bundan sonrasında hem oyun anlamında hem puan anlamında inşallah yukarılara doğru ivmelenen bir Kayserispor izletmekte benim en büyük arzum olacak ekibimde, oyuncularımızla beraber. Onun dışında da İlhan Hoca'ya, ekibine, Rizespor'a bundan sonraki maçta başarılar diliyorum. Centilmence güzel bir oyun oldu onlar adına da bizim adımıza da. Onlara da canı gönülden başarılar diliyorum.
Sorularınız varsa alabiliriz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz hocam.
Tamam. İyi akşamlar arkadaşlar. İyi günler. Sağ olun.